Evet arkadaşlar, serinin ikinci maçındayız. İkinci setin ikinci maçı Sleeep Nerchio e, eşleşmesinde. Tal'Darim Altar'da olacağız. Ee, umuyorum ki ilk maçtan Sleeep çıkardığı derslerle daha kafa kafaya e, bir eşleşme göreceğiz. Daha böyle başa baş bir maç göreceğiz. Çünkü aslında Sleep'in açılışı e, yani teknolojik olarak Dark Templar tercihi yanlış denemez. Güzel de e, et- etkili kullanmayı başarabilirdi. Hatta büyüsü aldı tüm o baskıya rağmen ama bu sırada tabii Nerchio aşırı boş kaldığı için inanılmaz biçimde makroladı ve e, saldırı anında altmışa yüz elli gibi müthiş bir fark oluşmuştu doğal olarak. Çünkü e, Nerchio, Stephano bu tarz oyuncuları serbest bıraktığınız an inanılmaz e, e, boyutlara ulaşıyor adamların makro kabiliyetleri. Dolayısıyla Sleeep bu defa izin vermeyecektir. Sen e, abi ilk maçta seni alamadık yayına biraz Nerchio'nun acelesinden ama izleme şansın olduysa ilk maç için ve bu maç için ne düşünüyorsun?
Şimdi herkesin gördüğü kadarıyla Nerchio'nun makrosu çok fena.
Of. Of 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 yani evet.
Hani Sleep'in timing push bulma çabası maalesef işe yarayacak gibi durmuyor. Onun yerine devamlı olarak agresif bir şekilde, yani öldürmekten çok drone üretimini durduracak şekilde üçer beşer Zealot yollanabilir. Mesela altı bir Zealot timingi burada işe yarayabilir. Hatta Forge'la açılmıyor şu an.
Hı hı.
Gateway ile açılıyor. Bu da iki Gateway ile açılıyor hatta.
Evet.
O yüzden çok Zealot'lu bir açılışla rakibinin rahatça drone çıkmasını engelleyebilir.
Aslında geçen e, haftaki maçta, iki hafta evvel özür dilerim, Almanya maçında bir seti böyle rahatlıkla almıştı ki Tal'Darim Altar'da o da yanlış hatırlamıyorsam bu haritada e, expand olmaya çalışan Zerg oyuncusunu tam nickini şu anda hatırlayamıyorum ama dediğin gibi iki gate'ten Zealot baskısıyla e, dünyayı dar etmişti. Ama Nerchio'nun şöyle bir huyu var en azından geçen maç ve bu maç için. Hemen altı adet ling yolluyor ki rakibin e, bu nasıl söyleyelim ikinci üstünü alacağını bildiği için ve onunla etkili oluyor. En azından zaman kaybettirmeyi, taciz etmeyi başarıyor. Ki yine gördüğünüz üzere de altı tane ling, peşinden de iki, toplamda sekiz ling.
Sanırım biz bu biz bir on pool'u kaçırmışız. Çünkü ancak öyle bir şekilde bu olabiliyor.
Şimdi <laughs> what the fuck is this shit diyor. Gateway'leri gördü. Bakalım o pylon'u, eyvah eyvah, ikinci çıkamadı.
Ha,
İkinci çıkamadı.
maalesef G G.
Of. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Evet. İnanılmaz bir şey ya. Oradaki pylon gittiği an ki bir destek pylonu olsaydı keşke. İkinci Zealot çıksaydı kurtaracaktı. Ama olacak iş değil, evet.